Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın 4. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Elitra bulmaya çalışacağız. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben videoya girmeden önce şey yaptım. Envanteri düzenledim. Bol bol taş aldım. Yemek aldım. Aldım. Tahta da aldım lazım olur diye. Ender Pearl aldım. Ender Pearl'ü zaten kasacağız. Şimdi ben arkadaşlar hatırladığınız üzere ben Blaze tozum artmıştı. Fazla toplamıştım. Onlarla tekrardan Ender gözü yapacağız. Neredeydi? Evet şurada. Ender incimiz var. Şöyle hemen yapalım. Zaten olduğu için şöyle 3 tane yapıyorum. Şimdi ben hemen bulacağım. Hiç hızlandırma yapmayacağım. Direkt keseceğim çünkü uzun sürecek. Hem bir de zaten şey var. Elitre bulmak için şey yapacağız. İşimiz çok, o yüzden hemen kesiyorum ben. Gidince görüşürüz. Arkadaşlar ben bayağıdır yürüyor. Aha köy. Şimdi tam videoyu başlattım diyecektim. Yakınlaştık büyük ihtimal. Köyü buldum. Bulmak için de köyü bulmuştum. Şimdi ben dibe doğru kazmıştım. Kazdığım yeri arayacağım. Şurada, buralarda bir yerlerde kazmış olmam gerek. Burası mı? Evet. Ya hadi bakın, bir tane ender gözüm kaldı. Bir tanesi patladı. Şöyle atladık bakayım. Evet, gördüğünüz gibi aynı yerdeyiz. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Ben şurayı bir aydınlatayım. Karanlık olmasın etraf. Bak bak bak. Gel bakayım. Ben nereden aşağı doğru kazmıştım? Ben bir yerden aşağı doğru... Aha buradan düşüyorduk az kalsın. Hemen şöyle atladık. Tüy koyamadım ama <laughs> canım hiç gitmedi. Tüy düştü 4 olduğu için. Şimdi ben bir şurayı bulayım. Şurada, evet burada. Şöyle yapalım. Şuradan girelim. Şurayı tekrardan kapatalım. Evet buraya geldik. Ben bir hemen koordinatı alayım. Evet arkadaşlar ben koordinatı aldım. Şimdi hemen atladık. Allah. Nerede? Ha. Şimdi tekrardan gidelim. Şimdi birazcık ben Enderman öldüreceğim. Şöyle bir hemen küçükten bir yer yapacağım. Ender Pearl için lazım olacak. Çünkü bende 7 tane var ama ben biraz daha yani bir 10, 16 tane falan alalım. Ne olur ne olmaz. Evet yaptık. Şimdi Enderman'ler önce şununla bir deneyelim. Bakayım gelebiliyor mu? Evet gelemiyor. Şimdi diğerlerine de bakalım. Şöyle hepsine bak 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 bak, gel gel gel. Toplan toplan toplan, parti var parti var, toplan toplan toplan. Evet. Çat çat çat, hepsine vuralım şimdi. Neredesin? Gel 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 gel. Hadi hadi daha çok gel gel gel. Hepsine vur hepsine vur. Yanarak olacakları için zaten. Bir de ganimet var. Şöyle 12 tane oldu bile. Ama bazıları böyle şeyden ölüyor. Nasıl desem, yanarak sağa sola gittikleri için ölüyorlar. Bak bana vurup öldü. Ben şunu alayım hemen. Kaç? 16 5 oldu. Tamam yeter bu kadar. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Bakalım saldıran var mı? Yok. Şimdi nerede açıldı onu bir bulalım. Evet arkadaşlar ben buldum.
Şimdi Ender Pearl'ünü at. Bence hiç riske atmayalım. Ben çıkayım yukarıya doğru. Sonra Ender Pearl'ü atayım. Hiç riske gerek yok. Böyle at. Şimdi hemen bir Ender Pearl atalım. Bir yemek yiyelim. Tamam. Şimdi ne tarafa doğru gidelim? Gücü hissediyorum. Enerjiyi topluyorum. Enerjiyi topluyorum. Buradan. Böyle dümdüz gidiyoruz. Elitra. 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 Buldum. Elitra. Buldum. Elitra. Bulacağım. Elitra. Aha. Aa, bulduk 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 bulduk. Lütfen gemi olsun. Lütfen gemi olsun. Hemen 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 arkadaşlar bulduk. Yeah. Hemen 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 çık yukarı çık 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 çık. Çık. Oyun sonundaki şehir. Hemen Elytra istiyorum. Shulker'ı da toplayacağım. Hemen Ender Pearl. Hop. Ha, evet yukarı çıkıyor. Bitme bitme bitme. Tamam, bitmez. Gene geldi ya. Arkadaşlar Elytra yok ki burada ya. Aha şurada. Aha Elytra o Elytra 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 Elytra. Böyle bir atalım. Evet şimdi biraz gideceğim. Düşeriz falan. Aman <laughs> blok görünmez oldu, korktum ben düşüyorum diye. Böyle gidiyoruz. Yeter mi? Yeter. Şöyle merdivene doğru.